Evet gençler, yürütmeye devam ediyoruz. Yeni konu başlığımız Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. İnanılmaz önemli. Çünkü sordu, soruyor, sormalı, soracak arkadaşlar. Ön lisansa da çıkmıştı, lisansa da çıktı. Çünkü KHK'lar artık yok. 2017 anayasa değişikliğiyle KHK'lar artık yok. Ne var? Cumhurbaşkanlığı kararnameleri daha da evet gündemimizde her hafta her gün neredeyse çıkıyor arkadaşlar. Şimdi CBK'lar ne zaman geldi derse arkadaşlar 2017 demeyin. CBK'lar ilk kez 82 Anayasası'nda getirilmiştir. Ama oradaki CBK sadece Cumhurbaşkanı kendi sekreteryasını düzenlesin, kendi personellerini atasın diye arkadaşlar dar kapsamlı düzenlenmiş bir CBK'dır. Ama 2017 Anayasa değişikliğinden sonra kapsam genişletildi. Artık Cumhurbaşkanı yürütmeye ilişkin her konuda ne yapabilir? Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkartabilir. Yani 2017'den sonra CBK'lar gelmedi. İlk kez ne zaman hukukumuza girmiş? 82'de. Ama 2017'den sonra kapsam genişletilmiş ve yürütme ilişkin konularda Cumhurbaşkanı CBK çıkartabiliyor. Şimdi arkadaşlar CBK'ların çıkartılış dönemine dolayı nazaran ikiye ayıracağız. Burada olağan ve olağanüstü. Olağan dönem şu anda sıradan yaşadığımız gün ama OHAL ilan edilirse arkadaşlar o dönemde de Cumhurbaşkanı acil CBK çıkartabiliyor. Peki hangi konularda, nasıl, içeriğine bir bakalım arkadaşlar. Bunları karşılaştırmalı ne yapabilir? ÖSYM yoklayabilir. Başlıyoruz. Evet. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri çıkacak olağan dönemde ama hangi konuda çıkacak derse, bak olağandan bahsediyorum arkadaşlar. Sosyal ve ekonomik haklar olağan CBK'ya konu olabilirken ne konu olamaz? Kişi hakları ya da siyasi haklar arkadaşlar olağan CBK ne yapamaz? Konu olamaz diyeceksiniz. Şimdi bakın buradan çok güzel aslında sorular türetebilirim arkadaşlar. Burada aslında iki bilgiyi ne yapabilir ÖSYM? Bir soruda yoklayabilir. Aşağıdakilerden hangisi olağan dönem CBK'ya konu olabilecek bir haktır derse soruda ben nereye arayacağım? Sosyal hakları arayacağım. Bakın sayıyorum. Dernek kurma hürriyeti, yerleşme seyahat hürriyeti, din vicdan hürriyeti, çalışma ve sözleşme hürriyeti, vatan hizmeti. Cevap? Çalışma ve sözleşme hürriyeti. Çünkü sosyal. Ama diğer hürriyetler neredeydi? Din, vicdan, yerleşme, seyahat hürriyeti, dernek kurma hürriyeti onlar kişiydi. Bak onlar konu olamaz. Vatan hizmeti, siyasi hak konu olamaz. Hangi hak konu oluyormuş? Sadece sosyal ve ekonomik hak. Yani bakın bir soruda iki bilgi yokladı aslında ÖSYM. Burada hangi hakların olağan dönem CBK'ya konu olabileceğini bilmen gerektiği gibi hangi haklar kişisel, siyasi, sosyal onu da bileceksiniz arkadaşlar. Bir taşla iki kuş, dikkat et, tamam.
Peki resmi gazetede yayımlanır mı? Evet. Peki ne zaman yürürlüğe girer? Tabii ki de resmiyet kazandırmak zorundayım arkadaşlar. Özel bir tarih yoksa yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Evet arkadaşlar, bunu ön lisansa sormuştu. CBK'lar ne zaman yürürlüğe girer dedi. Cevap resmi gazetede yayımlandığı gün. Kim gibi? Kim gibi? Kim gibi? Kanunlar gibi, güzel. Kanunlarda arkadaşlar biliyorsunuz ki CBK'lar olduğu gibi resmi gazetede yayımlandığı an yürürlüğe girer, özel bir tarih yoksa. Peki TBM onayına sunulur mu CBK? Olağan CBK. <clears throat> Sunulmaz. Mesela Tayyip Erdoğan diyelim ki Cumhurbaşkanı olarak bakanlıkların ismini değiştirdi. Ya da işte nedir? MGK Genel Sekreterinin teşkilatı yapısı, DDK'nın teşkilatının yapısını neyle belirliyordu Cumhurbaşkanı? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Bu kararname meclis onayına sunulmuyor. Sunuldu mu? Mesela bakanlığın ismini değiştirdi, bazı bakanlıkları kaldırdı, lağvetti, dağıttı. Meclis onayına sunmadım. Ama aması var, dikkat. Yargı yolu açık. Yani anayasa diyor ki tamam meclis onayını sunmayacağım ama yargı yolunu da açacağım. Burada bir balans ayarı var. Eğer ki yargı yolu kapalı olsaydı o zaman yürütmenin tek kanalı olan Cumhurbaşkanı çıkarttığı her kararname hukuka aykırı bile olsa ne olurdu? Yürürlüğe girecekti. İşte burada diyor ki anayasa tamam meclis onayını sunmuyorum ama yargı yolunu açacağım. Yani Anayasa Mahkemesi olağan dönem çıkan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hukuka aykırı bulursa ne yapabilir? İptal edebilir diyeceksiniz. Buraya kadar okey. Güzel. Peki şimdi anayasanın bir kırmızı çizgisi var arkadaşlar. Kanunun açıkça düzenlediği konuda Cumhurbaşkanı kararname çıkartamaz. Yasamanın münhasır alanına Cumhurbaşkanı el atamaz diyor. Sen yürütmenin başısın ve yürütmeyle ilgili konularda CBK çıkartabilirsin diyor. Mesela il, ilçe kurmak neyle? Kanun. CBK çıkartamazsın. Büyükşehir Belediyesi kurmak neyle? Kanunla CBK çıkartamazsın. Mahkemelerin kurulması, kaldırılması kanunla CBK çıkartamazsın diyor. Hatta ve hatta kanunlarla CBK'lar arasında bir çatışma, ihtilaf çıkarsa her zaman kanun üstündür arkadaşlar. Aynı zamanda aynı konuda hem kanun hem CBK varsa bakın CBK hükümsüz hale gelir demiş. Zaten bu mantığı nereden çıkartabilirsin? Normlar hiyerarşisinden arkadaşlar. Aslında buradan ne yapabilirim? Sonuca varabilirim. Biliyorsunuz ki anayasa, kanun ve CBK diye ne yapıyordu? Gidiyordu. Unutmayın her zaman kanun ve kanun üstündür. Tamam mı? Ama bu hangi CBK? Olağan. Heh, dikkat.
Peki. <clears throat> Zaten soruda arkadaşlar şöyle bir soru gelirse. 82 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış ya da doğrudur derse, bakın genel bir ifadeyle sadece CBK'dan bahsederse bilin ki bana hangi CBK'yı soruyor demektir? Olağan. Yani aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile ilgili doğrudur ya da yanlıştır diye bir ifade varsa sadece CBK derse soruyu olağan CBK'ya göre çözeceğiz. Ama soruda belirtir. Olağanüstüyü sorarsa soruda belirtmek zorundadır. Olağanüstü de bakalım OHAL ilan eden Cumhurbaşkanı OHAL durumunda nasıl CBK çıkartıyormuş? Hem kişi, hem sosyal, hem siyasi haklar buraya konu olabilir arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Hem kişi, hem siyasi, hem sosyal. Sadece neye dokunamam? Şuraya yazayım. Sert çekirdek hakları ne yapılamaz? Dokunulamaz. Bu kırmızı çizgiye arkadaş, bu kırmızı çizgiyi aşmadığım sürece ne yapabilirim? Hem kişisel, hem siyasi, hem sosyal hakları düzenleyebilirim. Peki o kırmızı çizgi neydi? O sert çekirdek haklar neydi? Bana bir söyle bakayım. Hatırlıyor musunuz? Yaşam hakkı. Güzel, vücut bütünlüğü. 2. Din ve vicdan hürriyeti güzel. 3. Suç ve cezalar geçmişe yürütülemez, harika. Bir dördüncü daha vardı. Bir karine. Hangi karine? Güzel. Masumiyet karinesi. Suçlu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Bu dört sert çekirdek hak asla ve asla düzenlenemez. Ama diğer haklar, kişi, sosyal, siyasi hepsi konu olabilir. Peki resmi gazetede yayın? Tabii ki de şart. Yayımlandığı an yürürlüğe girer arkadaş resmi gazetede ve TBMM onayına sunulur. Dikkat! Bakın burada bir arkadaşlar zıtlık var. Olağan CBK meclis onayına sunmadım. Ama olağanüstüyü sunacağım. Neden sunacağım biliyor musunuz? Çünkü yargı yolu kapalı. Bakın tam zıttı. Yargı yolunu açtım, yargı yolunu kapattım. Burada meclis onayına sunmadım. Burada meclis onayına sunuyorum. Şimdi arkadaşlar yargı yolu OHAL durumunda Cumhurbaşkanı bir kararname çıkartırsa, hani OHAL zaten CBK'yı çıkarttık, aradan sıvıştırdık, geçtik. Meclis diyor ki işte getireceksin. Öyle katakulleye getirmek yok. OHAL olsa bile önüme koyacaksın. Acilen çıkardım, bakacağım. Kaç ay içinde? 3 ay. 3 ay içinde meclis ne yapar? Bu CBK'lara bakar, onaylayabilir, değiştirebilir, kaldırabilir arkadaşlar. Bakın burada resmi gazetede yayınlıyorum. Tamam. Resmi gazetede yayınlanan yürürlüğe girdi mi? Girdi. Yayımlanmasından itibaren de 3 ay içinde meclis önüne koyacağım. Ve yürürlüğe giren bu CBK'yı arkadaşlar meclis onaylayabilir, değiştirebilir, kaldırabilir. Yani meclis 3 ay sonra onaylıyor. Onayladıktan sonra yürürlüğe giriyor diye bir şey yok arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanı resmi gazetede yayımlandığı an zaten yürürlüğe girdi acil. Tamam mı? Yürürlüğe girmesine itibaren 3 ay içinde ne yapıyorum? TBM onayına arkadaşlar sunuyorum. TBM'de onaylayabilir, değiştirebilir, kaldırabilir, unutmayın, tamam. Peki ama bir hal var ki 3 aylık süreyi aramayacağım. Mücbir sebepler ya da şöyle yazayım, savaş. Savaş ya da mücbir sebeplerde arkadaşlar 3 aylık durumu aramam. Ülke elden gidiyor, savaştasın yani, meclis belki toplanamayabilir. Ya da mücbir sebep derken doğal afetler olabilir, salgın hastalıklar, beklenmedik durumlar. İşte mücbir sebepler ve savaş hali hariç normal şartlarda olağanüstü CBK'lar meclis tarafından kaç ay içinde görüşülür ve karar verilir derse cevabımız 3 ay. Peki bu 3 aylık süreyi hangi durumda aramıyorum derse savaş ve mücbir sebepler diyeceksiniz. Tamam. Ve yargı yolu kapalı. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar olağanüstü dönemde çıkan OHAL CBK'ları ne yapamaz? Denetleyemez diyeceksiniz. Bakın tam tersi. Burası anlaşıldı mı? Hadi bak sorularla bir ÖSYM nasıl çeldirebilir? Nasıl Tonga'ya düşürebilir? Hadi bana teyit et. Şimdi soruyorum. Sosyal ve ekonomik haklar hangisinde konu olabilir? Olağan mı, olağanüstü mü? Sosyal ve ekonomik. Olağan, bak ikisinin olağan dersen olmaz. Hem ikisinde de konu olabilir sosyal ekonomik hak. Peki kişisel ve siyasi haklar hangisinde konu olamaz deseydi? Olağana konu olamaz ama olağanüstüye zaten hepsi konu olabilir. Peki hangisinde sert çekirdek haklar düzenlenemez deseydi? İkisinde de. Şimdi olağanüstü zaten sert çekirdek haklara dokunamıyorsan evleviyetle zaten olağanda hiç dokunamazsınız arkadaşlar. Sert çekirdek haklara ne olağan olağanüstü hiçbir şekilde CBK konu olamaz, unutmayın. Peki hangisi resmi gazetede yayımlanır? İkisi de. Hangisi yayımlandığı an yürürlüğe girer? İkisi de. Hangisi için yargı yolu açık? Olağan. Hangisi kapalı derse olağanüstü. Hangisi meclis onayına sunulur? OHAL CBK. Kaç ay içinde görüşülür? 3 ay. İki durum hariç savaş ve mücbir sebepler diyeceksiniz. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar burada. Tamam. Evet, CBK'ları bitirdik. Yürürlüğe girdi. Şimdi gelelim yürütmenin son konusu OHAL. Bakalım Cumhurbaşkanı hangi sebeplerden ötürü nasıl OHAL ilan ediyor? Kaç aylığına? Bunlar da çok önemli konular. Birazdan birlikteyiz bir ara.